Merhaba sevgili tarot severler, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda yengeç burçları için zamansız bir açılım yapacağız. Yengeç burçlarının özelliklerinden yola çıkarak seçilmiş 6 soruya 6 kart seçip tarot aracılığıyla bu sorulara cevaplarımızı arayacağız. Bizlere destek olmak isterseniz kanalımıza abone olabilir, bildirimlerinizi açabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Açılımımıza başlıyoruz. 6 kartımızı seçtik. Birinci kart şu anda sizi tanımlayan en iyi kart. Şu anda mevcut konumunuzu, alanınızı, durumunuzu korumak için mücadele kaydediyorsunuz. Gücünüz sadece bu kadarına yetiyor gibi duruyor. İkinci kart sizi etkileyen ve unutmanız gereken hatıra, yaşanmışlık ne? Bu kariyer veya özel hayatınızla ilgili olabilir ama yaşanılan keskin bir bitişi unutamıyorsunuz. Bunun için de kendinizi inzivaya almışsınız fakat bu unutamama durumundan da mutlu olduğunuz bir durum söz konusu diyebiliriz. Üçüncü kart, neden bu yaşanmışlığı unutamıyorsunuz? Bu anıları tekrar tekrar yaşamak sizi hala mutlu ediyor olabilir. Evet, devam etmek için güç topluyorsunuz ama özel bir dönem geçirdiğiniz için bitse bile hatırası sizi hala mutlu ediyor olabilir. Bu sebeple unutamıyorsunuz. Dördüncü kart, başkalarına hayır diyebilme yeteneğinizi nasıl geliştirebilirsiniz? Yani burada hayır demeniz gereken noktalarda gerçek duygularınızı ifade edip karşınızdaki kişiye dostluğunuzu, samimiyetinizi hissettirerek hayır diyebilirsiniz. Yapı olarak kimseyi kırmak istemeyen bir yapıdasınız. Belki anlaşılmadığınız ve negatif noktalarda daha keskin bir geri çeviride bulunabilirsiniz ama çok olası değil bunu yapabilmeniz. Beşinci kart, neden başkalarına kendinizi açmalısınız? Çünkü aslında çok parlak fikirlere sahipsiniz fakat eyleme geçmediğiniz için ve fazla içinize kapandığınız için bu fikirler fazla beklemede kalmış. Yardım alabilmek, destek görebilmek adına artık kendinizi çevrenize daha fazla açmalısınız. Altıncı kart, kendinizi ifade etmenin yeni bir yolu nedir? Fazla hayale dalmadan, daha gerçekçi olup ve özellikle manipüle olmadan kendinizi ifade etmelisiniz. Alınganlık göstermemelisiniz. Karşı taraftan sonuç alamadığınızda yıkılmamalısınız. Bu şekilde devam ettikçe ifade yönteminiz yeni bir şekil alacak. Evet sevgili yengeç burçları, sizin için size özel yapmış olduğumuz tarot açılımımızın sonuna geldik. Umarız sorularınızın cevaplarını alabilmişsinizdir ve yararlı olmuştur. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.